Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Pete Hegseth, İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz'la Washington'daki Pentagon'da bir araya geldi. Görüşme öncesi konuşan Hegseth, İsrail'in yanındayız ve kendini savunma hakkını güçlendirmeye kararlıyız dedi. İran'a düzenlenen saldırılarda 3 nükleer tesisin vurulduğunu belirterek, bu sadece tesislere değil, dünyaya verilmiş bir mesajdı ifadelerini kullandı. İsrail Savunma Bakanı Katz ise gece yarısı Çekici operasyonunun Amerika Birleşik Devletleri-İsrail İşbirliği'nin kararlılığını gösterdiğini söyledi. Trump'ın tarihi kararı sonrası İran'ın nükleer programını engelleme yolunda önemli bir adım attık diyen Katz, füze ve İHA teknolojilerinde ortak ilerlemenin süreceğini kaydetti. Hegseth, işbirliğinin yalnızca askeri değil, kalıcı barış arayışı açısından da önemli olduğuna dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri-İsrail ilişkilerinin bölgeyi yeniden şekillendirdiğini belirten Hegseth, yeni kabiliyetler ve sistemlerle savunma hakkını desteklemeyi sürdüreceğiz dedi.